Günaydın. Mesajınızı sabah aldım. Kusura bakma, biraz trafik vardı, o yüzden geciktim.
Önemli değil. Toplantı öncesi son gelişmeleri görüşürüz diye birlikte gitmek istedim.
Tahmin ettim. Buyurun.
Hayır, bugün hiç müsait değilim. Arka arkaya üç tane toplantım var. Hı hı. Yok, merak etmeyin. Bugün yarın kesin imzalayacaktır Ebru Hanım vakfın çekini. Tamam, ben konuşacağım kendisiyle, iletirim. Hı hı. Size de. Kasap et derdinde, koyun can derdinde. Anne ne yapıyorsun? Anne.
Toparlanıyorum.
Görüyorum da niye?
Niyesini biliyorsun oğlum. Sen işe gidiyorsun herhalde. Vedalaşalım şimdiden de görüşemeyiz falan. Hakkını helal et çocuğum.
Ya anne ne diyorsun ya, saçmalama. Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum. Birkaç gün teyzende kalırım. Ondan sonra da başım çaresine bakarım ben.
Of.
Sığıntı olmayacağım bir yer bulurum ben. Vallahi merak etme sen oğlum. Ben işimi bilirim nasıl olsa. Dünya yansa bir yer bulurum ben kendime.
Anneciğim ne diyorsun sabah sabah? İnsan sinirini bozma ya. Ver şunları, kaldır hadi.
Hiç kimsenin sinirini bozmayacağım bundan sonra. Herkes rahat etsin diye gidiyorum ben.
Bak zaten başımızda yeteri kadar dert var. Bir de sen sorun çıkarma. Hadi çıkar şunları, tamam.
Ağzınla söylüyorsun işte. Sorun oldum ben başınıza.
Allah'ım anne üzme beni.
Ben battım herkesin gözüne.
Anne üzüyorsun beni.
Asıl sen beni üzdün oğlum. Asıl sen beni üzdün. Hadi o el kızı, o da evin hanımı. Onların diyeceğine lafım yok ama sen beni çok yaraladın.
Tamam özür dilerim.
Bir de bunlar yetmezmiş gibi bir de menfaatçi dedim bana. O kadın duydu. Yerin dibine girdim. Ben seni nelerle büyüttüm. Saçımı süpürge ettim. Bugünlere getirdim. Horluyorsun onların yanında beni.
Tamam anneciğim bak özür diledim işte. Hadi bak ailecek zor günler geçiriyoruz zaten ya. Beni zor durumda bırakma ne olur hadi çıkar şunu. Tamam? Hı?
Tamam. Bak. Bütün bunları senin için yuttuğumu bil. Kendim için değil. Sırf arkanda olmak için buradayım. Sen de onlarla bir olup horlama anneni. Hizmetçisinden hanımına hepsi benimle uğraşıyor. Sırf senin huzurun kaçmasın diye ağzımı açmıyorum. İnsan gibi davran bana.
Tamam tamam merak etme. Tamam.
Tamam. Bak gene söylüyorum Güney. Eğer bak ufacık bir imada bulunursan gerçekten durmam oğlum. Giderim.
Anneciğim tamam merak etme dedim işte. Bak işim var, acelem var. Hadi gözüm arkada kalmasın. Şunları çıkar. Tamam çıkar bunları yerine koy. Tamam.
Tamam oğlum, hadi git işine sen hadi.
Teşekkür ederim. Hadi. Koyuyorsun değil mi yerine?
Tamam oğlum, merak etme hadi. Hayırlı işler. Oh.